Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün babamla beraber ritmik saymalar challenge, yani ritmik saymalar meydan okuma yapacağız. Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk Efe'cim.
Babacığım, ritmik sayma nedir? Bize anlatır mısın?
Tabii ki aslında ritmik saymaların ne olduğunu biliyoruz. Günlük hayatta da kullanıyoruz ama farkında değiliz. Ritmik saymalar belli bir kurala göre dizilmiş sayılardır. Örneğin beşer beşer say diyorum. Biliyorsun değil mi beşer beşer saymayı?
Evet, 5, 10, 15, 20, 25.
İşte bak sen ritmik sayma yapıyorsun. Peki bana üçer ritmik sayma yap.
3, 6, 9, 12, 15.
İşte bu ritmik saymalar bunlar. Yani belli bir kurala göre dizilmiş artış olan sayılar. Azalış da olabilir.
Babacığım peki ritmik saymaları günlük hayatımızda nerede kullanırız?
Efeciğim günlük hayatta o kadar çok yerde kullanırız ki ama farkında değiliz. Gerçekten farkında değiliz.
Peki örnek verebilir misin?
Örneğin sen şimdi bir markete gittin, pazara gittin. Tanesi 8 liradan 4 tane bir ürün aldın. Tanesi 8 liradan.
Tamam.
4 kere 8?
32.
Evet biliyorsun değil mi? Bak bu ne? Çarpım tablosu. Peki 5 tane alırsan ne olur? Bir tane daha artırdın. 40. Bir tane daha alırsan 48.
48.
Günlük hayatta o kadar çok yerde kullanırız ama hiçbir şekilde farkında olmayız. Ama bizim amacımız burada derslerimizde günlük hayattaki matematiğe hazırlamak değil. Bizim 4. sınıf tekrar 5. sınıf hazırlık videolarımızda çekeceğimiz ritmik saymalar bizi 4 işleme hazır hale getirmek. 4 işleme hazır hale geldikten sonra soruyu okurken çözeceğiz. Hani biz böyle kalem kağıt kullanmadan sorular çözüyoruz ve çözeceğiz ya. İşte bunları yapabilmek için 4 işlem, çarpım tablosu gibi birçok kavramı bilmeliyiz. Bunların başlangıcı da ardışık sayılar. Ardışık sayılar söyledim, çarpım tablosuna, ardışık sayılara, çözeceğimiz doğal sayı, toplama, çıkarma, çarpma, bölme problemlerine, örüntüye ve birçok matematiksel işleme faydası var. Bunu birkaç ay sonra anlayacaksın. Böyle biz seninle gerçekten böyle çok zor sorular çözdüğümüzde bir bakacaksın ki sen gerçekten matematiksel işlemleri kafandan yapmışsın. Ve sorunun çözümüne odaklanmışsın. Hani biz arkadaşlar bir soru olur. Şu kenarda yazarız. 3 çarpı 24. Yani bunu biz uzun uzun yazmayacağız. Artık bunu kafamızdan yapalım. 9 kere 8'in 72 olduğunu bilelim. Ha, bizim amacımız size burada 8'in katlarını öğretmek değil. Biraz sonra bunun challenge'ını yapacağız. Biliyoruz, öğrendik. Ama hiçbir zaman okul hayatında sen şimdi 5. sınıfa geçtin. 5. sınıf matematik yazılımında sana demeyecek. Birinci soru Efeciğim 8'in katlarını yaz 80'e kadar. Sen de 8, 16, 24 diye yazmayacaksın. Bunu karşılaştığın problemlerin içinde kullanacaksın. Ama farkında olmayacaksın.
Yani şunu demek istiyorsun son cümlende. 8'den 72'ye kadar olan sayıları değil, O 8'den 72'ye kadar olan sayıların problemini aynı şekilde çözeceğiz.
Evet, onu gerektiğinde kullanman, yani 8'den 72'ye kadar bunları ezberlemen benim için bir fayda etmiyor. Kullanmayacaksan hiçbir önemi yok. Yani ben şurada görüyorum, sen 8 çarpı 9 yazıyorsan seninle problem çözerken demek ki bizim bu videomuz boşa gitmiş. Bizim burada amacımız bu kazanımı elde etmek tabii ki, ama elde ettikten sonra mutlaka kullanmak. Ben size hiçbir yerde 8 çarpı 9'u kalem kağıtta burada sağda solda yazdırıp yaptırmamalıyım. Bunu kullanmalıyız. Kullanmadıktan sonra hiçbir önemi yok. Bu şuna benzer. Yüzme biliyorum, çok iyi biliyorum ama boğuluyorum. Yüz. Gerektiğinde kullanacaksın bunu, değil mi?
Çok güzel bir konuşmaydı. Çok teşekkür ederim.
O zaman ne yapalım? Hemen arkadaşlar challenge'ımıza geçelim. Arkadaşlar burada kolay zor var. 2'den 10'a kadar 11 var, 12 var ve 15 var. Daha önceden hazırladığımız, evet 15'te var.
Oo, 15 de var.
Arkadaşlar tabii hepsinde çok çok iyi olmayabiliriz ama belli olanları en azından 2'den 10'a kadar olanları evet rahatça yapalım.
Rahatça yapabiliriz. Ben bir tek 15'te sorun yaşayacağımı düşünüyorum. O da umarım sana gelir. O da.
İnşallah. Şimdi ben burada neden bunları ekledim? Biraz eğlence olsun. Çünkü bugün 2'den 10'a kadar bilmeliyiz ama yarın 11, 12, 15'i, 14'ü, 13'ü bunları da zaman zaman artıracağız ve kullanacağız.
Şunu da alalım şu kağıdı.
İsterseniz siz zor gelirse arkadaşlar buradaki 11, 12 ve 15'i çıkarabilirsiniz. İsterseniz zorlaştırmak için 13, 14'ü ekleyebilirsiniz. Yavaş yavaş 18 ekleyebilirsiniz. Bu oyunu yavaş yavaş kolaylaştırıp zorlaştırırız. Sevgili veli arkadaşlar, lütfen öğrenci arkadaşlarınızla bu oyunları oynayın. Gerekirse kardeşleriyle oynasın, sınıf arkadaşlarıyla, sitedeki arkadaşlarıyla oynasın. Çok güzel, eğlenceli bir oyun. Biz bu videoları çok çekerken o kadar çok eğlendik, o kadar çok video çektik ki çok hata yaptık ama sonuç olarak çok eğleniyoruz ve bunları öğreniyoruz.
Hemen başlayalım mı?
O zaman kura yapacağız arkadaşlar.
Babacığım karıştırır mısın?
Tabii ki. Bu arada bizim aramızda bir çekişme var arkadaşlar. Ben ritmik saymalarda Efe'den daha iyi olduğumu düşünüyorum. Efe de benden iyi olduğunu düşünüyor ama bazen dilimiz sürçüyor, yapamıyoruz.
Aynen. Yani 7, 14, 21, 29 gibi.
Evet. Yani burada ağzımız, dilimiz beynimize yetişemiyor. İlk sen başlıyorsun Efe'cim.
İlk ben başlamak istiyorum. Şu açık bana biraz <laughs> içime sinen geldi.
Oh! <laughs> Çok zor geldi. 5. Evet.
5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50.
Çok iyi. O zaman ben de şuradan 12'yi çekeyim. Derken 6 çok güzel.
6.
6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60.
Tek nefes.
İyiydi. Tek nefes.
Ben şu açıkları benim biraz gözüm kesti.
Kopya mı çekiyorsun yine önce? <laughs>
Oha!
<laughs> Çok iyi.
3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30.
Güzel.
Benim de şansım bu aralar çok.
Ve 11. En sevmediğim, dilim çok sürçüyor benim bunda.
<laughs>
O yüzden çok hızlı yapmamaya çalışacağım. Aslında çok kolay ama söyleyemiyorum.
Amaç burada hızlı yapmak değil, doğru yapmak.
Doğru tabii. Amaç doğru yapmak arkadaşlar. 11, 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88, 99, 110. Vay. İlk defa yaptım bak.
Vay, <laughs> ilk defa.
Kaç gündür ilk defa. Evet.
Ben de 12. Ah, 9.
Evet.
9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81, 90.
Süper. Çok iyisin. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ben 12 istiyorum.
<laughs> Çok iyi ya.
Aa!
Çok iyi. 2.
Şuraya koy babacığım.
Tamam canım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20.
Helal.
Helal olsun.
7. 7, 14, 21, 28, 35, 42, 48, 54, 63, 70.
Süper. Çok iyisin Efe. Arkadaşlar biz Efe bir haftadır köydeydi. Hiç hiç tekrar yapmadık. Direkt kameranın karşısına oturduk. <laughs> Yo, 15'i çok sıkıntı çekeceğim.
Şuraya koy, şuraya koy.
15'te çok sıkıntı yaşayacağım. Burada görünmeyebilir. Şuraya koyayım. 15'te çok sıkıntı yaşayacağım düşünmüyorum ama rezil de olabiliriz tabii ki. 15, 30, 45, 60, 75, 90, 105, 120, 135, 150.
Bir daha sayar mısın?
Ha, sayarım ama yanlış söylemedim. Tamam.
Tamam, bak.
15, 30, 45, 60, 75, 90, 105, 120, 135, 150. O oldu mu?
Bana
Hata mı yaptım?
ilk saydığında 65 dediğim gibi geldi de.
Ha, bilmiyorum. Bakarız ama o zaman bir daha sayayım. Eğer 65...
Tamam, bu sefer ama doğru say, yavaş.
Tamam. Yavaş sayıyorum. 15, 30, 45, 60, 75, 90, 105, 120, 135, 150.
Baba çok teşekkür ediyorum.
Öğrendin değil mi? <laughs>
Bakalım.
Hadi bakalım.
12. En çok istediğim. 12, 24, 36, 48, 60, 72, 84, 96. 108, 120.
Çok güzel Efe'cim ya. Bence çok.
Tamam, 12'yi biraz unutmuşum.
Evet evet. Keşke bir prova yapsaydık. Ve 8.
Bir var mıydı?
İşte yok bir yok. <laughs> Bir de koymadım artık. 8. İşte o çok konuştuğumuz 8 var. 72 8'in katı değil mi? 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80.
Tamam. Bakalım bana ne geldi? 4.
Evet 4 dedi, sen çok seviyordun.
4, 8, 10,
Ha, 4.
4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40.
Evet. Biz en çok hangisinde zorlanıyoruz biliyor musun Efe?
Hangisi?
En iyi bildiklerimizde. Değil mi? Çünkü bildiğimiz için hızlı yapmaya çalışıyoruz.
Aynen.
Bizim amacımız hız değil arkadaşlar. Hız eğlence. Doğru yapalım. Biz yani mesela 36 dediğimizde 36, 4 kere 9 36, 6 kere 6 36, 3 çarpı 12 36, 2 çarpı 18 36. Son söylediklerimi daha sonra ama 4 çarpı 9 36 ve 6 kere 6 36 olduğunu bilmenizi istiyorum. Bu videomuzun amacı neydi? Bu sayıların katlarını bilmek, kullanmak ve uygulamak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Evet, ne kadar olmuş? 8 dakika 50 saniye.
Evet arkadaşlar, biz daha önceden böyle kısa videolar çekiyorduk. Biraz daha artık uzun videolar çekiyoruz.
Artık YouTube'a benzer 10 dakika 12 dakikalık videolar çekeceğiz.
Evet. Evet, biraz daha böyle yoğun videolar çekeceğiz.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların gelmesi için, bize destek olmak için lütfen videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Unutmayın ve
Takipte kalın.
abone olduktan sonra yandaki zil işaretinden tümünü seçerseniz yeni gelen videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
Evet, şunu da hemen arkadaşlar bu ilk videomuz olduğu için gerçekten sizlerden destek bekliyoruz. Çünkü bu videoları hazırlamak, altyapısını hazırlamak, görselleri hazırlamak. Biz Efe ile gece 2'lere kadar bunlarla uğraştık. Bu kağıtları birlikte hazırladık, kestik, boyadık. Hepsini birlikte yaptık. Gerçekten çok emek istiyor. Çok eğlenceli. Sizlerin de bu oyunları evde böyle çok küçük kalem kağıt kullanarak çocuklarınızla oynayacağınızı, onlara destek olacağınızı biliyorum. Ben de birçok şeyi Efe ile bu videoya başladıktan sonra öğrendim. Bizim amacımız temel kuralları öğrenerek şu matematik problemini bir çözmek. O yüzden arkadaşlar desteğinizi bekliyoruz. Takipte kalın.
Takipte kalın, hoşça kalın, bay bay.
Hoşça kalın.